Dünyanın en ünlü hacker'ı Kevin Mitnick. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anki chatte normal chatimiz açık olduğu için yayında kaç kişi var bilmiyorum. Fazla kişi olduğundan dolayı toksikler, yeni takip eden, saçma sapan yorum yapacak kalitesiz insanlar olabilir. Onları biz banlayıp time'a atlıyoruz. Kendi kendinize şey yapmayın. Ya bu chat niye böyle yazıyor, niye şöyle yazıyor falan demeyin. O kişiler banlanıyor ama burada gözükür. Tamam. Haydi iyi seyirler. Dünyanın en ünlü hacker'ı Kevin Mitnick. Bilenler var mı? Kevin Mitnick'i bilenler var mı? Ben bilmiyorum. Aranızda bilenler var mı? Yok abi. Evet biliyorum. Selam yok. Bilmiyorum. Var. Yok vallahi. Vallahi bilmiyorum. Haydi go o zaman.
Kevin Mitnick. Kevin Mitnick, he is a reformed super hacker who was once one of the FBI's most wanted cyber criminals.
Allah Allah. FBI peşine düşmüş adamın ha. Bentropi. Kevin Mitnick ne demiş? Bazılarına göre ben her zaman kötü bir adam olacağım. Çünkü Bentropi'nin videosuna like atmayı unuttum. Kevin Mitnick. <laughs> Hastalığım dolayısıyla geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Merhaba arkadaşlar diye.
<laughs> Giriyormuş diyor.
Kevin David Mitnick 1960'ların Los Angeles'ında dünyaya gelmişti. Hatta tam tarihle 6 Ağustos 1963'te Kaliforniya'nın Van Nuys bölgesinde doğan
Bayağı yaşlı yani. 63 diyor. 60-62 yaşlarında.
Kevin'in anne ve babası o daha bebekken boşanmıştı. Birlikte yaşadığı annesi Shelley evi geçindirmek için uzun saatler çalışmak zorunda kalmış. Kevin ise o vaktini çoğu zaman yalnız geçirmişti. Yalnızlığını Los Angeles sokaklarında küçük keşifler yaparak gideriyordu. Çok ama çok meraklı bir çocuktu Kevin. Ama en önemlisi teknolojiye ve iletişim araçlarına karşı ilgisi de daha o yaşlarında filizlenmişti.
Vay be, 63 yılında.
Ergenlik döneminin başlarında amatör telsizcilikle uğraşmaya başlamış, polis telsizi frekanslarını dahi dinleyerek etrafındaki dünyayı çözmeye çalışmıştı. İleride sosyal mühendislik olarak adlandırılacak becerilerinin temeli belki de bu çocukluk meraklarında atılmıştı. Öyle ki Kevin zaten daha 12 yaşındayken hayatının ilk hackini gerçekleştireceği o meşhur fikir aklına gelmişti. Okula gidip geldiği şehir otobüslerinde şoförlerin onay babında biletleri deldiğini fark etmişti.
13 yaşında başlıyor. Oo.
Bunu görünce küçük Kevin'in aklında hemen bir plan şekillenmişti bile. Eğer bu delgeç aletinden kendine bir tane edinebilir ve yeterince boş bilet bulabilirse şehirde dilediği kadar bedava yolculuk yapabilirdi. Delgecin sırrını öğrenmek için taktiği de basitti ki bunu en güzel yöntemle yapmış, masum ve tatlı bir çocuk olarak direkt otobüs şoförüne okul projesi için bu delgeci nereden bulabileceğini sormuştu. Şoför de bu durumdan
Çakala bak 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 bak. Bu şey gibi bir şey. MSN'de eskiden arkadaşlarımızı hacklemeye çalışırdık. Ya kanka proje ödevim vardı işte, onun şifresini sorduğumuz zaman şifrede işte sorular olurdu. İşte En sevdiğim evcil hayvanım gibi. Ya kanka işte proje ödevim var da en sevdiğin evcil hayvanın ne falan diye soru sorardık. Yemleme. <laughs> Ondan sonra onu öğrenip işte hackleyip artistik yapardık falan. Sanki hacklemiş gibi.
Şüphelenmeyerek ona delgecin satıldığı yeri söylemiş, Kevin da orada aynı numarayı yapıp kendine bir delgeç almayı başarmıştı. Şoförleri bir süre gözlemledikten sonra çoğunun gün sonunda ellerindeki kullanılmamış boş transfer biletlerini otobüs garajı yakınındaki çöp kutusuna attığını keşfetmişti.
Allah Allah.
Sonra her şey hazırdı zaten.
Bebenin kafaya bak la.
Boş biletleri almış, doldurmuş, delmiş ve sınırsız bilet hakkına böylece sahip olmuştu. Henüz 12 yaşında sistemi kandırmış ve yakalanana kadar aylarca tüm Los Angeles'ı bedavaya gezmişti. Ama sistemle savaşı henüz yeni başlıyordu. Lise yıllarına adım attığında teknolojinin sınırlarını zorlama hevesi giderek artmıştı. Lisedeyken bir yandan amatör telsizcilik hobisine devam ediyor, bir yandan da telefon sistemlerinin gizemini çözmeye çalışıyordu. Ara sıra da eğlence olsun diye McDonald's'ın arabaya servis sistemlerinin frekansına bağlanıyor ve çalışanın konuşması ve siparişi alması gereken yerde kendisi konuşarak sipariş vermeye çabalayan insanlarla dalga geçiyordu. Ama maddi bir kaygısı yoktu.
Troll.
Sadece eğleniyordu. Lisede kendinden biraz daha büyük, telefon hattı korsanlığıyla uğraşan bir gençle arkadaş olmuştu ve ondan uzun mesafe görüşmelerini bedavaya getirmenin bazı yollarını öğrenmişti.
Aleykümselam.
Yani şehirler arası aramaları artık bedavaya yapabiliyordu ama o bu işi öğrendiği arkadaşının bile ağzını açık bırakacak işlere kalkışacaktı.
Bak bak bak.
Sosyal mühendislik denilen, daha doğrusu belki de onun sayesinde denilecek olan insanları kandırma sanatını doğal bir yetenekle kullanıyordu. Öyle ki daha 17 yaşındayken telefon şirketi çalışanlarını telefonda veya yüz yüze hemen hemen her şeye inandırabiliyordu. Onların kullandığı jargonları, şirket içi kodları ve prosedürleri ezbere biliyor, kendini içeriden biri gibi tanıtıyordu. Örneğin bir keresinde telefon şirketinin gizli numaralar bürosunu, yani mesela ünlülerin numaralarının saklandığı büroyu arayıp kendisini Jake Roberts adıyla tanıtmış ve bizim dahili numara değişti, yeni numaramız size bildirildi mi diyerek karşı tarafın kendi numarasını ağzından almıştı. Ardından aynı şirkette bu sefer orta düzey bir yöneticiyle görüşüp yetkili personel listesini güncelliyoruz, sizin dahili numaranız hala listede mi kalacak diye sorarak mesela benim numaram 354 zaten kalsın cevabıyla bu sefer de onun adını ve dahili numarasını öğrenmişti.
Allah Allah. Tam kurnaz la.
Son olarak elindeki tüm bilgileri kullanarak o yöneticinin telefonuna geçici yönlendirme koymuştu. Yani gizli numaralar bürosu bilgiyi teyit için yöneticiyi aradığında arama Kevin'a yönleniyor. Bizim ergen Kevin da yönetici rolündeyken onu arayan memura ister onay veriyor, ister o işlemi reddediyordu. Şirketin bekleme müziğini teybine kaydetmiş ve mesela bir dakika sizi bekleteceğim hatta kalın derken şirketin kendi tema müziğini teybinden açarak
<laughs> Tam roleplay falan yapıyor la. Allah Allah.
Bildiğin teşkilat işi la.
İşleri bayağı üst noktalara taşımıştı. Hatta yine bu yöntemle o dönemde numarasını saklamaya çalışan ünlü oyuncuların ve şarkıcıların numaralarına bile erişmişti. Ama tüm bunlar bir yana, Kevin'in en temel süper gücü teknik becerisinden ziyade gencecik yaşına rağmen insan psikolojisini çözmüş olmasıydı. Tabii iş yalnızca telefonla birilerini aramakla kalmayacaktı. Bilgisayar teknolojileriyle ciddi anlamda tanışması da yine bu döneme denk geliyordu. Yine o yıllarda 16-17 yaşlarındayken bir arkadaşı ona Güney Kaliforniya Üniversitesi Bilişim Merkezi'ndeki bir bilgisayar sisteminin telefon numarasını vermişti. The Ark, yani Nuh'un gemisi takma adlı bu merkezi bilgisayar, büyük bir teknoloji şirketi olan Digital Equipment Corporation tarafından uzaktan yazılım geliştirme için kullanılıyordu. İşte bizim merakına yenik düşen Kevin da tüm cesaretini toplayarak bir sabit telefon ile Ark'a, yani bu uzaktaki ana bilgisayara bağlanmış ve DEC şirketinin önemli bir işletim sistemi yazılımını sistemden kopyalamayı başarmıştı. Bunun için de önce şirketi arayıp kendini bilgileri kaybolmuş bir çalışan olarak göstermiş ve yeni bir hesap açtırmıştı. Sonra bu yeni açtırdığı hesaba üst düzey yetki verdirtmiş ve DEC'in gizli yazılımlarını şirketteki o hesabına göndertmişti.
Allah Allah, tam işsiz la. Tam deli işi bu arada ha.
Geriye yapması gereken tek şey bir disket bulmak ve bilgileri DEC'in binasına gidip fiziksel olarak eline almaktı. Tekrar ediyorum, bunları 1970'lerde henüz ergen bir gençken ve sadece sabit hatlı bir telefon ile yapmıştı. İşte tüm bunlar geleceğine dair korkutucuydu ve henüz reşit bile olmamış bir genç koca bir şirketin ağını böylece delip geçmişti.
Herhalde ilk hackerlardan bu abi, değil mi? Yani doğru düzgün ilk hackerlardan biri ya da böyle meşhur olan ilk hackerlardan biri falan benim anladığım. Öyle bir şey. Çok rahat, çok pro. Harbi tam bu adama geçerli yani o söz. Çok rahat, çok profesyonel ya.
Tabii yaptığı bu inanması güç şeyleri gören kıskanç arkadaşları onu ihbar etse de hiçbir dosyayı kullanmadığı ve bilgilere zarar vermediği için tatlı sert bir uyarıyla yırtmıştı. Ama ilk yakalanışı da bu olmuştu. Yaptığının yasal sonuçları olabileceğini biliyor muydu bilinmez. O anda onun için önemli olan engelleri aşıp sisteme girebilmiş olmaktı.
Tabii ya, o bir kere zaten bunu yaptıysa, bunu tattıysa bu adamı kimse çıkaramaz. Düşünsene, adam telefonla o zamanın çok özel bir sistemine sızıyor. Yönetici taklidi yapıyor. O şeyi adrenalin duygusundan daha bırakamaz yani.
Ancak genç Kevin'in önünde artık bir bilgisayara sahip olacağı 1980'ler vardı. 1980'lerde Kevin Mitnick, hacker aleminin yeraltı dünyasında adını yavaş yavaş duyurmaya başlamıştı. Üstelik bu işten zengin olmaya çalışmıyor, daha çok merakını gidermek ve meydan okumaların üstesinden gelmek için yapıyordu. Kimi zaman bir şirkete ait yazılımları kopyalıyor, kimi zaman bir telefon santralini manipüle ederek bedava görüşmeler yapıyor, kimi zaman da sadece sınırları zorlamak için sisteme girip izini kaybettiriyordu.
Bütün bunları gerçekleştirirken de en büyük silahı yüksek teknik bilgisinden ziyade insanları kandırma konusundaki ustalığıydı. Şifreleri kırmak yerine şifreyi bilen kişiyi kandırmayı tercih ediyordu.
Yani direkt birebir insanlara müdahale ediyor yani. Direkt hackleme gibi değil de baya baya sosyal yeteneği de çok yüksek adamın.
1980'lerin ortalarına gelindiğinde Kevin bu kez gelecekte AT&T olarak anılacak olan Pacific Bell Telefon Şirketi'nin ofisine gizlice sızarak teknik dokümanlar çalmaya kalkışmıştı. Yanına iki arkadaşını almış, gece vakti şirket binasının arşivine girmişti.
Bu hacker değil, hırsız ya. Şu ana kadar yaptığı çoğu şey hırsızlık. Yok bilet çalıyor, şey yapıyor. Binaya dalıyorlar ediyorlar.
Bunu yapmadan önce de gündüz vakti binaya gidip oradaki güvenlik görevlisine kendini çalışan gibi tanıtmış, akşam arkadaşlarına binayı gezdireceğini söyleyip izin bile almıştı.
Allah Allah.
Akşam içeride kimse yokken rafları karıştıran gençler, telefon şebekesinin farklı merkezlerine erişim sağlayan şifrelerin bulunduğu bir listeyi ele geçirmişlerdi.
Rahatlığa bak la.
Ancak o gece yakalanmadılarsa da şirket oldukça büyük ve sahipleri hırslıydı. Birkaç gün sonra takip edildiğini fark etmiş ama bu farkındalığın ona faydası olmamıştı. FBI ajanları evindeydi.
Yakalanmış.
Bu baskınla ilk tutuklanışında Kevin Mitnick, Pacific Bell şirketine ait teknik belgeleri çalmakla suçlanmış, genç olduğu için davası gençlik mahkemesinde görülmüş ve birkaç ay ıslah evinde kalmaya mahkum edilmişti.
Tamam, burada ilk yatmış.
Böylece Kevin, dünyada bilgisayar suçundan hüküm giymiş en genç kişilerden biri olarak kayıtlara geçmeyi başarmıştı. Ama ıslah evinden çıktığında durulmaya niyeti yoktu. Alıştırma olsun diye ABD'nin son derece kritik bir askeri bilgisayar ağına NORAD'a sızmıştı. Ama bu kadardı. Sızmayı başarıp çıkmıştı. İçeriden bir bilgi almamış, yine maddi bir kaygı gütmemişti. Sonra internetin ilk hali ARPANET çıkmış ve o bu sefer internet sayesinde Pentagon'a sızmayı denemişti. Tüm bunlar onun için bir oyundu ve maalesef korkusu da yoktu. Ama sonunda 1988 yılında Kevin Mitnick resmen adalet karşısına çıkmıştı. Bir yıl önce 87'de bir arkadaşıyla iki büyük bilgisayar şirketinin ağlarına sızmayı başarmış ve yine o arkadaşı FBI'ya durumu bildirerek Kevin'i satmıştı. Henüz 25 yaşındaydı
Ne arkadaş varmış. Hepsi de satıyor arkadaşlarını ha. Bir tane düzgün arkadaş çıkmadı adamın.
ve gençliğinin büyük bölümünü hackerlık oyunlarıyla geçirmişti. Geçmişte karıştığı tüm olaylar dahil çeşitli bilgisayar suçlarından yargılanıyordu. Yapacak bir şey yoktu ve hakkındaki suçlamaları kabul etmişti. Bir yıl hapis ve ardından 3 yıllık denetimli serbestlik cezası almıştı. İşte bu sefer gerçekten parmaklıkların ardındaydı.
Selamlar.
1989'da cezasını tamamlayıp salıverildiğinde ona epey sıkı kurallar konulmuştu. Bilgisayar ve telefon sistemlerinden uzak duracak, herhangi bir telekomünikasyon dolandırıcılığına bulaşmayacaktı. Kısacası eski alışkanlıklarından vazgeçmesi istenmişti.
Vazgeçecekti.
Ama o Kevin'di ve pek söz dinleyen bir tip değil.
Ne yapacak acaba?
Gerçi bir süre uslu durmayı denemiş, hatta resepsiyonist olarak çalışmıştı ama bilgisayarlardan uzak durmayı ancak 2 yıl kadar başarabilmişti.
Tabii ya, o kafa var ya, o 2 yıl içinde de kafa durmuyordur. Yapsam mı yapmasam mı, yapsam mı yapmasam, belki bilinmiyordur. Yaptığı şeyler de vardır. Aleykümselam.
1992'ye gelindiğinde denetimli serbestlik süresinin bitmesine ramak kalmışken Mitnick yine dayanamamıştı. Onu geçmişte yakalatmış olan Pacific Bell telefon şirketinin sistemlerine tekrar sızmış ve bu kez sesli mesaj sistemine göz dikmişti. Kendi deyimiyle sadece meraktan ve meydan okumaya duyduğu istekten yapmıştı bunu. Ancak artık çok mimliydi ve hem usulü gereği hem de yöntemlerinin zaten çözülmüş oluşu sebebiyle bizimki yine yakayı ele vermişti.
Direkt yakalanıyor.
Ama bu sefer teslim olmak gibi bir niyeti yoktu ve kaçmayı seçerek ününe ün katacaktı. Kevin ortadan kaybolmuştu.
Allah Allah.
FBI ve diğer kolluk kuvvetlerinin en çok arananlar listesinde adı geçen ilk bilgisayar korsanıydı.
Allah Allah. Yani ilk böyle aranan kırmızı liste mi oluyor bu? İlk aranan kırmızı listedeki hacker mıymış?
Gazeteler ondan siber alemin bir numaralı kaçak adamı diye bahsediyordu. Sürekli yer değiştiriyor, farklı şehirlerde farklı kimliklerle barınıyor ve hiçbir dijital iz bırakmadığını umuyordu.
Blacklist, okey.
Her gittiği yerde sıradan bir vatandaş gibi yaşamaya özen gösteriyor, dikkat çekmemeye çalışıyordu ki bu süreçte de geçen yıllarda fazlaca aldığı kiloları veriyor, spor yapıyor ve görüntüsünü olabildiğince değiştiriyordu. Böylece gazetelere basılan eski kilolu fotoğraflarıyla nispeten eşleşmemiş oluyordu. Tabii o bunları yaparken FBI de boş durmuyordu. Telefonlarını dinlemeye çalışıyor, izini bulmak için teknolojiyi sonuna kadar kullanıyordu. Fakat bizimki boş adam değildi anladığınız üzere. 1993'te Los Angeles'ta FBI ajanlarının kendisini yakalamak için operasyon hazırlığında olduğunu sezen Kevin, battı balık yan gider deyip yine Pacific Bell'in sistemine sızmış ve kendi dosyasına atanmış FBI ajanlarının telefonlarını dinlemeye başlamıştı.
Allah Allah, deli.
Böylece ajanların planlarından önceden haberdar olabiliyordu. Ki bir efsaneye göre FBI baskın için Kevin'in o dönemdeki göçebe evlerinden birine geldiğinde içeride kimseyi bulamamışlardı. Onları bekleyen üzerinde FBI için donat yazan bir çörek kutusu vardı sadece. Kevin karşısındakilerle adeta alay ederek yırtmayı başarmıştı.
Oo, kırmış kafayı.
Ama vakitleri sadece kaçmakla geçmiyordu. Hem kaçıyor hem de tarihin en büyük hacker'ı unvanını hak etmeye devam ediyordu. İnternetin ve cep telefonu ağlarının hızla geliştiği bu dönemde o hem eski sosyal mühendislik numaralarını hem de yeni teknolojik hileleri kullanarak dev şirketlerin sistemlerinde geziyordu. Ve dev derken bu abartılı bir söylem değildi. Motorola'nın en yeni telefonu Ultralight'ın kaynak
Bu işte oğlum, bu Motorola'lar şey değil mi? O dönemin işte durumu iyi olanları alıyordu, bu antenleri uzayan falan.
Bu o telefon işte.
Kodunu ele geçirmişti. Bunu da yine kendini şirketin başka ofisinden bir mühendismiş gibi lanse ederek zavallı çalışanı kandırarak yapmıştı. Karşı taraf bu kandırma durumunu haliyle inanmış ve gizli kodları postayla ona göndermeye ikna olmuştu.
Abo, gönderiyor bir de.
Kevin ise gelecekte bu girişimini en gurur duyduğum hack olarak anlatacaktı. Dönemin en büyük bilgisayar şirketlerinden Novell'a, Fujitsu'ya, gelecekte dünyanın en büyük yazılım şirketine dönüşecek olan Sun Microsystems'a sızmayı başarmıştı. Şirketlerin değerli kaynak kodlarını ele geçiriyor, yazılımlarını indiriyor ama en önemlisi tüm bu bilgilere ulaştıktan sonra onları imha ediyordu. Yani o vakte kadar hiçbirini satmamış, kötü amaçla kullanmamıştı.
Yani hepsini bayağı bir başarım için kendiyle mücadele ediyor adam, anladın mı? Birilerine göstereyim, bir şey yapayım, para kazanayım derdi yok. Değişik bir kafa.
Yapabildiğini bilmek ona yetiyordu. Kaçak olduğu dönemde aylar boyunca 20 binden fazla kişinin kredi kartı bilgilerine erişebilmişti ama senaryo aynıydı. Balığı tutuyor ve doğaya salıyordu.
Yine hiçbir şey yapmıyor. Allah Allah.
Örneğin birine gizli bir bilgi sormak yerine yanlış bir bilgi söyleyip düzeltmesini isteme taktiğini sık sık kullanıyordu. Bir seferinde emniyet müdürlüğünü arayıp kendini trafik dairesi memuru olarak tanıtmış ve sizin başvuru kodunuz 36472 mi diye özellikle yanlış bir kod söylemişti. Karşıdaki polis memuru yok ya bizim kod 62883 demiş, yani doğru kodu ifşa etmiş ve bu onun yeni kimliğine erişmesini sağlamıştı mesela.
<laughs>
Tüm işlerini
Kendine kimlik çıkarıyor ha öyle.
soğukkanlılıkla ve nazikçe hallediyordu. Ancak her seferinde çember biraz daha daralıyordu.
Çar kasıyor değil mi?
Sıradaki durak Amerika'nın doğu yakası Kuzey Carolina'ydı.
Level kasıyor gibi harbi.
Mitnick Related Players Club adlı bir sitede sahte kimliğiyle bir daire kiralamıştı. Artık ülkenin öbür ucundaydı ve peşindekileri atlatmış olabileceğini umuyordu. Bir süre burada sessizce yaşamış, gündüzleri dikkat çekmemek için normal bir rutin tutturmuştu. Tabi geceleri bilgisayara oturup uzak sunuculara bağlanıyor, hünerlerini konuşturmaya devam ediyordu. Orası ayrı. Fakat bu kez her zamankinden daha dikkatli ve temkinli hareket ediyordu. Dahiyane buluşlarından biri de klonlanmış cep telefonları kullanmaktı. Elindeki özel cihazlarla başkalarına ait cep telefonu kimliklerini kopyalıyor, aramalarını bu sahte kimliklerle yapıyordu. Böylece güvenlik birimleri onun hangi numaradan aradığını tespit etseler bile gerçekte bu numara başka bir kişiye ait çıkıyordu. Dolayısıyla onu yakalamak daha da zor hale geliyordu.
Tam bir yamyam.
Ama her ne kadar izini kaybettirdiğini sansa da arkasında bazı dijital ipuçları bırakmaması mümkün değildi.
İlk panelci amına koyayım. <laughs>
Özellikle internet üzerinde dolaşırken kullandığı takma adlar ve çaldığı dosyalar izini sürmesini bilen biri için ipucu olabilirdi ki nitekim Kevin'in hacker gururunu okşayan bir hedefi gözüne kestirmesi tam olarak sonunu hazırlayacak bir süreci tetiklemişti. Bu hedef ünlü bir bilgisayar güvenlik uzmanı olan Tsutomu Shimomura'ydı. Shimomura Japon asıllı Amerikan bilim insanıydı
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Japon asıllı Amerikan bilim adamı yani hani.
Sıkıntının da sıkıntısı.
Ve bilgisayar güvenliği konusunda devlete danışmanlık yapacak kadar tanınmış bir uzmandı. O vakte kadar kendi halinde, işinde gücünde bir adamdı yani. Ama aynı dönemler Kevin ise cep telefonları ile ilgili daha gelişmiş hackler yapabilmek için gereken bir yazılımın peşindeydi. Ve duyumlarına göre cep telefonlarını uzaktan kontrol etmeyi sağlayan bu özel yazılımın bir kopyası Shimomura'da olabilirdi. Haliyle hem yazılıma olan ihtiyacı hem de sınırsız hırsı devreye girmişti. O sözde güvenlik uzmanına bir ders vermek istiyordu niyeyse. Ki 25 Aralık 1994 gecesi İsrailli bir hacker arkadaşının yardımıyla bu sızma operasyonunu gerçekleştirmiş ve Shimomura'nın evindeki bilgisayarından bilgileri almayı başarmıştı.
Ha, çöktüler adama.
İşini bitirdiğinde adeta zevkten dört köşe olmuştu. Yıllardır kendini dünyanın en iyi güvenlik uzmanlarından biri sanan adamı alt etmiş ve egosunu yere sermişti.
<laughs> Adamın yüzü gitmiş. Baksana oğlum, adam ağlayacak üzüntüden.
Fakat bu zafer sarhoşluğunun çok uzun sürmeyeceğini çok geçmeden acı tecrübeyle anlayacaktı. Shimomura Noel tatilini yarıda kesip evine döndüğünde karşılaştığı manzara karşısında dehşete düşmüştü. Bilgisayarına izinsiz girilmiş, bazı dosyalar çalınmıştı.
Abo. Başka hackerlar ele geçiriyor bundaki bilgileri. Bundan aldıkları bilgiyle, bunun kimliğiyle satış matış yapıp bunun ağzına sıçacaklar kesin.
Ve bunu yapanın hem cesaret edebilmesi hem de kabiliyeti dolayısıyla Kevin olduğunu hemen anlamıştı. Ama bundan yaklaşık bir yıl önce Kevin'in onu hacklemeye çalıştığını fark edip önlem alan Shimomura, sistemi kayıt altında tutan bir izleme aracı kurmayı ihmal etmemişti ki bu maalesef Kevin'in hesap etmediği bir önlemdi. Shimomura kayıtları incelemiş ve dosyaların nereye aktarıldığını öğrenmişti. Sonra FBI'ye haber vermiş ve tüm
Shimomura da boş adam değilmiş baba.
ekip gücünü birleştirerek Kevin'in ipini çekmeye hazırlanmıştı. Ocak 1995'te Shimomura ve birkaç uzman onun geçmişte aldığı önlemin sayesinde Kevin'in çevrim içi faaliyetlerini gerçek zamanlı izlemeye başlamışlardı. Hatta Kevin'in o İsrailli arkadaşıyla yaptığı sohbetlerin tamamı ellerindeydi. Kredi kartı bilgilerini ele geçirişi, büyük şirketlere sızıntıları derken FBI nasıl bir adamla karşı karşıya olduklarını bir kez daha idrak etmişti. Shimomura'nın da dahil olduğu FBI ekibi 13 Şubat'ı 14 Şubat'a bağlayan gece bizimkinin yaşadığı siteye baskına gelmişti. Bir gün boyunca sitenin etrafında beklemiş ve Kevin'in sinyalinin en güçlü olduğu anı kullanarak kaldığı daireyi nokta atışı bulmuşlardı.
Direkt yakalıyorlar.
FBI open up sesleriyle ekipler içerideydi. Fakat Kevin ortada yok.
Ki oradadır ya.
Yok yok, Kevin içeride korkuyla yere yatmıştı. Bu tarihin en efsanevi hacker'ının hırsından ötürü kendi hazin sonuydu.
Aa, böyle yakalanıyor ha adam.
Tutuklandıktan sonra geçen günlerle duruşma salonuna girerken Kevin'in gözü birisine takılmıştı ki o kişi zafer dolu gözlerle bakan ve onun yakalanmasının başrolü olan Shimomura'ydı.
Shimomura.
Savcılık makamı davanın hakimini Kevin'in inanılmaz tehlikeli biri olduğuna ikna etmeye çalışıyordu. Hatta Kevin telefonda ıslık çalarak bile nükleer füzeleri ateşleyebilir gibi akla hayale sığmaz iddialar bile ortaya atılmıştı.
Allah Allah. Direkt abartıyorlar yani.
O bir katil yahut terör suçlusu falan değildi ama döneminde hackerlığı icat eden adam olarak neler yapabileceği kimse tarafından kestirilemediği için herkes ona inanılmaz derecede temkinli yaklaşıyordu. Öyle ki yargılanmadan önce tam 8 ay boyunca hücre hapsinde tek başına tutulmuştu.
Allah Allah. Demek ki gözlerinde nasıl büyütüyorlarsa bilmiyorlar ya, hakim değiller. Ne var ne yok.
Diğer mahkumlarla bir araya gelirse yahut bir telefon görüşmesi falan yaparsa neler olabileceği kimse tarafından bilinmiyordu. O içerideyken dışarıdaki meslektaşları Yahoo'da dahil olmak üzere büyük şirketlerin sitelerini hackliyor ve ana sayfalarına kocaman Kevin'a özgürlük yazıyordu ama hepsi nafileydi.
Yahoo la Yahoo. Yahoo vardı bir ara, hatırlıyorsunuz mu?
Dışarıda hacker camiasının bir kahramanı ve ikonu haline dönüşse de o inanılmaz ağır şartlarda davasının sonuçlanmasını bekliyordu. Sonunda 1999 yılında 14 adet elektronik dolandırıcılık ve çeşitli bilgisayar suçlarından suçlu bulunmuştu. Hakim onu son yaptıklarından ötürü 46 ay, ayrıca vaktinde denetimli serbestlik şartlarını ihlal ettiği için de ekstra 22 ay ile toplamda yaklaşık 6 yıl hapis cezasına
Yine az da yaptıklarına göre.
çarptırmıştı. Ama zaten 95'ten beri tutuklu olduğu için davası görülene kadar cezasının büyük bir kısmını çekmiş sayılırdı. Nitekim Şubat 2000'de hapisteki 5. yılını doldurduktan sonra 3 yıl neredeyse teknolojik herhangi bir alet kullanmaması şartıyla tahliye edilmeye hak kazanmıştı.
<laughs> Adamı teknolojiden banlamışlar. <laughs>
Tahliye sonrası dönemde Kevin görece sakin bir hayat sürmeye çalışacaktı. Uzun yıllar süren kovalamaca, hapis ve tecrit onda derin izler bırakmıştı. Bir zamanların siber asi genci artık 30'larının sonuna yaklaşan bir adam haline gelmişti.
Ya bu tarz adamları genelde şey falan yapmıyorlar mı işte ya? Ya bizim firmamıza gel, bizim firmamızda çalışacaksın, işte FBI'da çalışacaksın falan. Hep öyle şeyler duyuyoruz.
Gelecekte üzerindeki kısıtlamalar kalkacak ve Apple'ın kurucularından Steve Wozniak'ın hediye ettiği bilgisayarla ve yine onun yazdığı artık yasal yoldan hackle notuyla şirketini kuracak ve ironik şekilde kurumlara güvenlik yazılımı ve sızıntı önleme hizmetleri sunmaya başlayacaktı. O vakte kadar hack yaparak bir kuruş dahi çalmamıştı. Yazılım açığı dert değil, o bir şekilde çözülür.
İnsan aptallığına yama indiremezsiniz diyerek geçmişte sızdığı şirketlerin asıl sorunlarının sistemleri değil çalışanları olduğunu vurgulamıştı. Hükümete hizmet verip FBI ile ortak çalışmalar dahi yürütecekti.
Adamı almışlar harbiden. <laughs>
Hatta yazar kimliğiyle de öne çıkıp kitaplar da yazacaktı ama 2022 yılında konulan pankreas kanseri teşhisinin ardından hastalığına 1,5 yıl kadar dayanabilecek ve 2023 yılının Temmuz ayında 59 yaşında hayatını kaybedecekti.
Allah Allah.
Vefat ettiğinde eşi doğacak ilk çocuklarına hamileydi. Dünyanın en büyük hacker'ı olmayı başarmış ama baba olamadan hayata gözlerini yummuştu. Otobüs bileti delgeçlerinden başlayıp dünyanın en büyük şirketlerinin ağlarına uzanan macerası hastalığıyla birlikte artık tam anlamıyla böyle son bulmuştu.
Adam gitti usta.
Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen.
Eyvallah kardeş. Eline emeğine sağlık. Vallahi adam gitmiş. Ama bak sonradan FBI, Google, Apple, Maple her yere bir parmak basmış, gördün mü? Yani o herhalde başlangıç aşamalarında falan bu şöyle illegal illegal, ondan sonra o dönemde çoğu hackerlarda öyle bir dönüşümler yaşandı diye tahmin ediyorum. Çoğu firma artık demek ki böyle bizim korumalar almamız lazım. Yasal işte ne bileyim danışanlar almamız lazım falan kafası. İşte beyaz şapkalılar, siyah şapkalılar, gri şapkalılar akıyor gidiyor. Vay be. Ama baktığın zaman adam aldıkları bilgilerin hiçbirini kullanmıyor. Aldığı şeylerin hepsini bir kendince bir başarı elde etmek için kullanıyor yani, anladın mı? Amacı o yani. O yüzden bence zaten fazla hapis yatmamış. Mevzu o bence.